Gaziantep Müzesi arkadaşlar. Pardon. Böyle yerler görecekmişiz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar şimdilik. Arkadaşlar burayı gezmenizi öneririm. Gaziantep'in her tarafını anlatıyor burası. Savaş Müzesi'ymiş şurası. Süzdürdüğümüz e, pirincimizi suya koyup yarım saat bekletiyoruz. Üstüne, üstüne gördüğünüz yarım e, yarımını koyacağım, kavuracağım. Böyle bir akşam yemeği yapacağım. Sporcu menüsü değil, ne derseniz deyin. Biraz şişmanım ama evde bunlar var. Bunları yapabileceğim sadece. Böyle arkadaşlar.